Cezayir menekşesi yani Vinca yer örtücü bahçe bitkiler arasında yer alır. Cezayir menekşesinin birbirine benzeyen yaygın 4 türü vardır. Ormanlık alanlarda mavi renkteki doğal formlarıyla yani Vinca major ve Vinca minor ile karşılaşabilirsiniz. Hatta erken ilkbahar Cezayir menekşesinin açmaya başlayan çiçeklerini görmeye başlamanın tam zamanıdır. Bunun için Haziran'a kadar da vaktiniz var. Yaz kış yapraklarını dökmeyen ve dayanıklı bir tür olan Cezayir menekşesini 5 taç yapraklı çiçeklerinden kolaylıkla tanıyabilirsiniz. Toprak türü ve asiditesi konusunda çok da seçici olmayan bitki gölgede de yetişebiliyor. Bahçenin yamaç olan kısımları ve üzerinde gezip dolaşılmayacak gölgelik yerlerinde kullanılmak için çok uygundur. Tohumdan üretilebilen Cezayir menekşesi kökleriyle yayılan 2 yıllık bir bitkidir. Spiritüel konulara ilgi duyar mısınız bilmem ama ben insanların bu yaratıcılığını eğlenceli bulanlardanım. Mesela burçlara inanmam ama gazetenin bir köşesinde günlük burç yorumu gözüme takılırsa okuyan biriyim. Beş yapraklı tüm çiçekler gibi ruhsal koruma sağladığına inanılan bu çiçeği renk terapisi uzmanları çok kavga edip tartışan çiftlerin bahçelerine ekmeleri için öneriyormuş. Karayip halkı da çiçeğin kurutulmuş yapraklarını manolya yaprakları ile karıştırıp evli çiftlerin yorganlarına dikerlermiş. Çünkü Cezayir menekşesi öfkeyi ve kavgayı uzak tutarken manolyanın da sadakat sağlayacağı düşünülürmüş. Aile içi şiddeti çözümlemek için işe yarayan bir yöntem midir bilmem ama denemesi bedava. Cezayir menekşesi erken yaşta ölenlerin mezarlarını ve Orta Çağ'da ise idam mahkumlarının boyunlarını süslemiş. Her ne kadar ölümle ilişkilendirilse de yaz kış yeşil olan yaprakları nedeniyle Cezayir menekşesi ölümsüzlüğü simgeler. İzlediğiniz için teşekkürler.